Ahşap saplı, bakır sos tavası 14 santim çapında 60 lira. Cam kapaklı 2 litre kapasiteli, cam kavanoz 19 lira. 8 parça kuarts, cam kapaklı tencere seti 250 lira. Lüks pratik kapaklı, cam saklama kabı çeşitleri her biri 15 lira. Hisar Optima'dan, aile boyu çelik çaydanlık takımı 1.25 litrelik demliği 2.25 litrelik suluğu 100 lira. Motifli yaldızlı 12 parça asorti çay seti, farklı dekor seçenekleri ile 43 lira. Rose Gold paslanmaz çelik bulaşıklık çeşitleri de olacak 45 lira. Paşabahçe'den petek serisi, 3 parça uzun meşrubat bardak seti 10 lira. Güral porselenden ahşap görünümlü, 22 santim çapında porselen servis tabakları, adet fiyatı 9 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Luminarc'tan 3 litre kapasiteli, borosilikat cam tencere 50 lira. Kütahya porselenden, metal standlı 13 parça çift renkli fincan seti 75 lira. 4 basamaklı geniş merdiven, kaymaz malzeme kaplamalı 120 lira. Paşabahçe Şef serisinden, üçlü kapaklı kahvaltılık kase seti, 250 ml kapasiteli 15 lira. Dekoratif ferfor ve meyve fanusu da olacak, fiyatı ise 25 lira. Silikon kapaklı üçlü, renkli çelik saklama kabı seti 35 lira. 2 katlı bambu sunumluk 30 lira. Çift renkli lüks seramik kupa çeşitleri, 4 farklı renk seçeneğiyle adet fiyatı 8 lira. Ananas model ikili tutacak takımı 13 lira. Tava modelli, mini seramik sosluk çeşitleri farklı renk seçenekleri ile adet fiyatı 5 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Seramik bıçaklı ikili, tuz ve karabiber değirmeni, set fiyatı 20 lira. Renkli sümbül balkon saksısı çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri 6 lira. 6 parça lüks banyo seti, 2 bornoz ve 5 havludan oluşuyor, set fiyatı 90 lira. Kırmızı kapaklı, üçlü cam baharatlık takımı 10 lira. Çini işlemeli çerezlik çeşitleri, 10 santim çapında her biri 5 lira. Mermer görünümlü, akrilik 5 parça banyo seti 50 lira. Cam bardaklı ikili ferfor ve mumluk seti 40 lira. Taşlı motifli, lüks sıvı sabunluk 13 lira. Nakışlı işlemeli lüks banyo havlu seti, 3 parça farklı renk seçenekleri ile 45 lira. Ahşap kulplu ikili mini sepet 10 lira.
Domates şekilli 20 santimlik, yanmaz yapışmaz tava 35 lira. Lüks krom tuvalet kağıtlığı 30 lira. Paşabahçe'den metal kapaklı, 500 ml kapasiteli yağlık sirkelik adet fiyatı 16 lira. Desenli 50 santim çapında, paslanmaz çelik sini 20 lira. İşlemeli döküm, 1,5 litre kapasiteli vintage demlik çeşitleri 65 lira. Fonksiyonel narenciye sıkacağı ve rende yumurta ayırıcı 20 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.